Timur!
Gir lan içeri gir.
Dokunma.
Ağanın yanına götür.
Bırak beni.
Yanlış bir şey yapma.
Vezir dur diyorsun. Dur. Lan bırak beni. Lan bırak.
Lan. Sabri.
Hayırdır? Zafer Bey, her şey yolunda mı? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok sıkıntı falan ya. Sen işine bak hadi. Sen de ağanın yanına geç.
Adam deli. Öyle şat diye soru sorulmaz.
Ne dedik ya? Kötü bir şey mi dedik? Bir sıkıntı var mı dedik, yardımcı olalım diye.
Olma Recep. Olma. Adam yengenle mi tartıştı? Ne olduysa esti gürledi gitti işte.
Ha.
Ya.
Dağbaşı mı lan burası? Ne istiyorsunuz Timur'dan?
Lan sus! Medeni, sote bir yer bul hemen.
Tamam abi.
Ne yapacaksın sote bir yerde?
Lan oğlum sus! Sus!
Abi Timur arkada.
Ulan sakın bir şey yapmayın cesedi. O benim kardeşim lan, ben nasıl düştüm bunun içine ya? Allah kahretsin sizi.
Sabri, bir adama hakim olamadın. Bas, bas Medeni.
Depoya çekeyim mi abi?
Çek.
Durdur şu arabayı be! Ulan nereden çıktın? Yusuf nereden çıktın ya?
Bas, bas Medeni, bas.
Vezir!
Buradayım! Timur! Buradayım kardeşim!
Vezir sakın bir şey yapmayın sakın! Dur dur! Ceset!
Buradayım Timur!
Bak sakın bir şey yapmayın cesede! Bak ciddi diyorum, her şey biter!
Gel buraya, çök. Çök!
Vezir! Vezir sakın! Vezir bırak! Bırak! sakın!
Hayır, hayır.
Sakın çekil! Lan çekil lan önümden! Bırak! Sakın bir şey yapma!
Sana söyledim. Eğer seni tanıyan birini görürsem onu öldürürüm dedim.
Yok onun bir suçu! Ya haberim yoktu diyorum, tamam bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Ya bir şey yapmayacağım tamam. Bak yalvarıyorum sana. Yalvarıyorum, onun bir suçu yok. Haberim yoktu cidden diyorum.
Nasıl buldun onu?
Fazıl'ı gördüm otogarda.
Yalan söyleme.
Doğru, doğru söylüyorum.
Yemin ederim vallahi Fazıl'ı otogarda gördüm. Sonra seni gördüm. Dükkanlara seni sordum. E, e, işsizim dedim. Ben tamirciyim dedim. Sonra dü- düğünü öğrendim. Timur'u gördüm. Hepsi bu. Yemin ederim benim bildiğim başka bir şey yok.
Öyle. Vezir, doğru, doğru söylüyor.
Çekil, Yavuz yaklaşma. Yaklaşma, vururum. Vururum. Bak seni de vururum.
Sen kimseyi vuramazsın.
Vururum. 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 Vururum bak. Kendimi vururum lan. Kendimi vururum.
Timur yapma.
Senin için yaparım. Bak kafama sıkarım. Zülfikar Karslı buraya gelecek. Senin ondan izin almadan öldürme yetkin yok. Duydun mu? Siz, siz beni herkese tanıttınız. Zafer Karslı olarak beni otogara soktunuz. Oğlumuz dediniz. Liderleri karşısına çıkardınız. Artık geri dönüş yok. Tamam. Öyle yarın öldü diyemezsiniz. Zülfikar Karslı buraya gelecek. Ben onunla konuşacağım. Bak yoksa sıkarım kafama. Ara, ara hadi. Hadi. Ara, onunla konuşacağım. Bak sıkarım kafama. Ara.
Vallahi dediğim gibi Zafer bastı gitti. Biz Sabri'yle kaldık mal gibi. Keşke arkalarından gitseydim. Ama o zaman da diyecekler ki ne alaka yani.
Zülfikar da apar topar kalkıp gitti. Nereye gitti bunlar sence Recep?
Ne bileyim ya. Otogara süreyim mi? Otogarda oluyordur ne oluyorsa.
Ara önce bizim çocukları da bir. Kimse var mı otogarda? Vezir falan bir söylesinler.
Ona kardeşimi öldürmesini sen mi emrettin?
Timur'un yaşadığını senden başka bilen var mı?
Yok vallahi. Yemin ederim kimse bilmiyor.
Tesadüfen görmüş. Onun hiçbir şeyden haberi yok. Zülfikar Bey, siz ne istiyorsanız ben yapmadım mı? Ha? Anlaşmaya harfiyen uymadım mı? Uymaya da devam ederim. Yeter ki kardeşime dokunmayın. Bırakın benimle kalsın. Kimsesi yok ki onun zaten. Söz veriyorum size. Veliahtınız olurum. Gerekirse çalınan paralarınızı da bulurum. Bana güvenebilirsiniz. Ben size ihanet etmem. Ama onun hiçbir suçu yok. Kardeşime bir şey yaparsanız işte o zaman ben yaşayamam. Lütfen.
Babamın bir atı vardı. Beyaz. İpini koparıp gitmeye çalışınca babam çıkardı silahını. Oracıkta vurdu hayvanı. At vuruldu. Ben öldüm. Arkadaşın kazığını koparmış. Gelmiş buralara. Sen de bağlamışsın bir kazığa. Sorumluluk senin artık. Bizden çıktı. Vezir indir silahını. Gözünü bağla. Karnını doyur. Kazığını oynatırsa arkadaşını vururum. Sen ölürsün.
Sana söz veriyorum her şey düzelecek, tamam mı? Anlatacağım ben sana her şeyi.
Öldükten üzüntümüzden.
Biliyorum.
Oh kardeşim.